Peyami Safa, Türk edebiyatının en önemli romancılarından biridir. Genç yaşta babasını kaybedip maddi zorluklar içinde büyüyen Safa, kendi kendini yetiştirmiş, hem Doğu hem de Batı kültürüne hakim olmuştur. Psikolojik tahlilleri güçlü, bireyin iç dünyasını derinlemesine işleyen eserleriyle tanınır. Romanlarında sık sık ahlaki çatışmalar, modernleşme, toplumsal değişim ve bireysel kimlik arayışı gibi konuları işler. Aynı zamanda gazetecilik yapmış, köşe yazıları ve fikir yazılarıyla da dönemin sosyal meselelerine ışık tutmuştur. Fatih Harbiye, Peyami Safa'nın ilk kez bin dokuz yüz otuz birde yayımlanan Doğu-Batı çatışmasını konu alan romanıdır. Eserde, İstanbul'un geleneksel semti Fatih ile batılı yaşam tarzının simgesi Harbiye arasındaki kültürel karşıtlık, baş kahraman Neriman'ın iç dünyasındaki çatışma üzerinden anlatılır. Neriman, Batı'ya duyduğu hayranlıkla geleneksel değerler arasında sıkışır ve yaşadığı olaylar sonucunda asıl huzurun maddi zenginlikten değil, manevi uyumdan geldiğini fark eder. Roman, dönemin toplumsal dönüşümünü bireysel bir hikaye içinde yansıtan güçlü bir eserdir. Neriman, lise yıllarında tanıştığı ve yedi yıldır yakın dostu olan Şinasi'den zamanla uzaklaşmaya başlar. Artık ne onunla aynı hayalleri paylaşmakta ne de eskisi gibi yaşantısına devam etmektedir. Giyim tarzı, zevkleri, derslere yaklaşımı ve çevresine karşı tutumu tamamen değişmiştir. Doğu kültürüne ve ona ait her şeye karşı bir soğukluk beslemeye başlayan Neriman, Batı medeniyetine duyduğu hayranlıkla Beyoğlu semtine büyük bir ilgi duyar. Her fırsatta Fatih'teki evlerinden tramvaya binerek oraya gitmekten keyif alır. Bu süreçte konservatuvarın Batı müziği bölümüne devam eden Neriman, Beyoğlu'nda tanıştığı varlıklı bir ailenin oğlu olan Macit'le arkadaş olur. Macit, onun gözünde Batı'yı ve modern yaşamı temsil eden ideal bir gençtir. Zamanla ona karşı duygusal bir yakınlık hisseder. Bir gün Şinasi'ye gerçeği söylemeden Macit ile buluşur. Ancak Şinasi bu durumu fark eder ve aralarındaki bağ iyice zayıflar. Bir süre sonra Macit, Neriman'ı seçkin bir çevrenin katılacağı büyük bir baloya davet eder. Bu davete katılmayı çok isteyen Neriman, izin almak ve gerekli parayı bulmak için babası Faiz Bey'in gönlünü kazanmaya çalışır. Uzun konuşmaların ardından Faiz Bey, yalnızca Şinasi ile birlikte gitmesi şartıyla baloya onay verir. Balo için elbise satın almak amacıyla Beyoğlu'na giden Neriman, dönüşte dayısının evine uğrar. Burada kuzenlerinden dinlediği bir hikaye onu derinden etkiler. Fakir bir Rus gitaristle yaşayan bir genç kadın, yoksulluğun yükünü kaldıramayıp zengin bir Rum ile evlenir. Ancak lüks içinde yaşarken eski hayatından çok daha mutsuz olduğunu fark eder. Çevresindeki insanların yapmacıklığından tiksinerek eski sevgilisine döner. Fakat reddedilince bu acıya dayanamaz ve intihar eder.
Bu hikaye Neriman'a kendi hayatındaki gidişatı hatırlatır. Paranın ve modernliğin tek başına mutluluk getirmediğini, asıl huzurun iç dünyada bulunduğunu anlar. Baloya gitmekten, Macit'ten ve peşinde olduğu bu yeni hayattan vazgeçer. Bir zamanlar Doğu kültürüne ait olduğu için kenara ittiği udunu yeniden eline alır. Şinasi ile evlenmeyi kabul eder. Böylece Neriman, babası Faiz Bey ve Şinasi, yaşanan sıkıntıların ardından tekrar eski huzurlu günlerine kavuşur.